Arkadaşlar işte böyle kazanırlar. Hadi. Edgar'ın da savaş kazanı varmış. Edgar'ı sekiz yüz dokuz yüz kupa yapmaya çalışacağız. Şöyle Shelly'yi sekiz yüz kupa yaptık arkadaşlar. Hedefimize ulaştık. Ama Edgar'ı bir türlü sekiz yüz kupa yapamıyoruz. E, sekiz yüz kupa yapmışız eskiden. Düşüp düşüp durdu. Ben de Edgar oynamadım. Ben düşürdüm oynadıkça. Çok konuşuyorum vallahi. Hayır, Shelly var onlarda. Abi be. Shelly var. Shelly'yi bir zamanlar kasardık. Abi bizimki elli bile düşmüş. Oyun bayağı kasıyor. Çabuk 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 öldür öldür öldür. Çabuk çabuk çabuk. Hayır. Hayır. Abi lütfen. Hayır lütfen. Hadi hadi ya Bibi hadi. Vur vur vur. Edgar var onlarda. Ondan Edgar bizim kaleye yediye düşürdü. Yok, bitti maç. Abi ne kadar noobsunuz ya. Edgar hiçbir yerde kasılmıyor ki. sekiz kupa gitmesi normal mi? Dur. Ha, sekiz kupa gidiyor evet. Artık on kupa gittiği maçlar da olacak. O yüzden prolaşmamız lazım. Ee, iler, e, karşı takımda Türk var. Türk Edgar. Şöyle vur vur vur. Öldüremedim. Abi yirmi üç on iki onlarınki. Kalkan mı daha iyi arkadaşlar? E, aksesuar olarak. Yoksa şey mi? Aldım vallahi. Atladım aldım. yedi yüz seksen iki oldu. Bir sekiz daha gelirse on kupa kalmış olacak. Oradan da tek hesaplaşmaya gireceğim diyeceğim de. Yapamayız ki tekte.
Bugün de yaparsak vallahi iyi olur. Saate bakacağım. Heh. Ben şurada saklanayım. Beni kimse görmesin. Görmüyor kimse beni. <laughs> Görmüyor, evet görmüyor. Abi bıçak şimdi buradan gezi, geziye gidermiş gibi gelecek değil mi? Vur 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 vur. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Abi kır kır kır. Abi çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk bizimki gidiyor. Hah. altmış altıya sıfır. Bu maç da bitti. Eğlenceli değildi. Bak son maç, son maç, son maç, son maç, son maç. Son maçtan sonra zamanımız varsa gene gireriz. Onlara yeniliriz. Hep öyle oluyor. dokuz kupa giderse iki maç kalıyor. Hayır. Abi gördüler ya. Sadece Melody gördü aslında. Abi bitti bitti. Bizim kutu gitti. Hayır. Kutuya vurdukça şey alıyor. Abi yeter. Bak vuracağım ben. İki tane vurdum, gönderdi beni geri. O yüzden olmuyor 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 olmuyor. Bak ölmüyor da. Ben yandınız. Siz yandınız. Arkadaşlar niye sorarsanız bakın. Hiper şarjım da var. Bitti ki bitti ki bitti ki bitti ki bitti ki yirmi altı yirmi üç. Bitti ki sizin kutu. Bitti ki bitti ki. Bir tane daha atlayayım bitecek. Vuramadı. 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 O da vuramaması çok çok kötü bir hataydı. Hadi bit. Bitti. Kazandık. sekiz yüz bir kupa olduk mesela. Edgar'ı da yükselttik. Edgar şeyden daha çok yapmamız lazım aslında. Çünkü Edgar daha güzel kasılıyor. Arkadaşlar Shelly'nin iki yüz elmas kostümü var bizde. Ama Edgar'ın kostümsüz resmen.
Edgar diyor ki kostümüm olmasa daha iyi diyor. Biz siz, ben sizin kutunuza vuruyorum ki. <laughs> Al sana. Siz bana mı vuracaksınız? Eee vurdunuz da elli sekize düştü sizin kutu. Bizimki de altmış beşmiş yani. Arada fark yok.
Whatever.
üç, iki, bir. Vallahi da atladım. Hadi vur. Vurdum. Yendim. Arkadaşlar şuna bak. Çok hızlı yeniyorum vallahi. sekiz yüz on bir kupa olduk. Artık on on geliyor. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Kazanma serisi gitmezse çok iyiyiz. Son dört maç kaldı sekiz yüz elli kupaya. Hadi. Şu oyuncular hızlı yüksel, yüklense aslında. Tamam abi, tamam tamam tamam. Onlarda kötü karakterler var. Jesse var, Jesse. Bizde Dynamite'de Bibi var.
Back on the grind.
Bas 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 bas. Vuracaklar şimdi. Dikkat.
Leave me alone.
Ben geldim, vurmaya başladım. Vur. Vurdum vallahi. Adama da vurdum. seksen bire düşürdüm. Bakın abi geliyorlar. Bak vurun ona. On, yoksa bizim kutu gider. Abi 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 abi. Değme değme lütfen. Gördüm seni. Abi seksen bir hala, doksan üç seksen bir. Bir tane vursam aslında hiperim de olacak. Hiperle de adamları da alacağım. Abi direkt öldürüyor bunu şeyi. altmış bir elli yedi dört dört gidiyor bizim Bibi'nin şeyiyle, sopasıyla. Abi gelmiş adam, bizim gördüğümüz yok. Abi direkt tekliyor ki bunlar. Abi bizim kutu gitti, kutu gitti, kutu. Kutunun canı kalmadı. Bastım vallahi oraya. Abi bastım da yirmi dokuza düşürdüm anca. Hadi vur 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 Bibi vur. Abi geldi adamlar, geldi geldi geldi. Oh son anda. Son anda kurtardık. Orada zıplasaydı eğer. Crow orada zıplasaydı bizim kutu bitti. Hadi. Son iki maç. Ay üç maç. Hadi abi hadi yüklen artık ha. Abi onlar Dynamite. Aynı takım. Aynı karakterler yani. Tek kostümleri farklı. Abi.
Hadi öl. Tamam.
Wow, hardcore.
Bizim Dynamike öldürür bence. Orada inşallah kalkan basmamışımdır. Bizim Dynamike öldürmüştür herhalde onların birbisini. Öldürememiş mi? Ya hayırdır? Onların kutusu gitti ki. Ben o kadar vurdum ki kutuları parçaladı. Şimdi basmıyorum arkadaşlar hipere. Tamam. Şimdi bastım bak, zamanı buydu. Şimdiydi zamanı. Vurdum, bayağı düşürdük. Hadi hadi abi hadi. Abi bizimki de gidiyor. Bizimki gitti. Gitti bizimki. Öldürdüm. Son anda. Arkadaşlar son bir maça daha girelim. Hayır, niye girdim? İnşallah kupa düşmez. Hadi hadi hadi. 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 Hadi artık şu kare öl. Ölmüyor ki arkadaşlar kutu.
Leave me alone.
Ben direkt daldım. Allah. Orada Edgar bekliyormuş. İnşallah ultisi yoktur o Jesse'nin. Nitan var bir de karşıda. Abi hayır, bu maç onlarda. Şu maç hayır. Yüzde yüzde elli. doksan iki, seksen sekiz. Dayna vur Dayna. Abi direkt tekliyorlar ki. seksen sekize elli yenildik. Bitti ki. Maç bitti ki. Bana vur bak, bana. Bana bak. Bak bak bak. Bak gel gel gel. Abi bir de oraya gönderdi. Hayır. Hayır lütfen. Sana vursun Dayna, sana vursun. Söyle sana vursun. Öl artık. Belki kazanabiliriz. Belki bak. İçimde hala umut var. Yok bitti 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 bitti. Onlar da maç. Maç onlar da abi. Ver maçı ver. Ver maçı. Hadi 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 hadi. Vur vur vur. Abi maçı nasıl çevirdik? Anlamadım. Yendik ama. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sonra sekiz yüz elli kupa yaparız. Son maç arkadaşlar. Ben girmeyeceğim.
Hadi. Efendim? Çay mı süt mü? Çay. Hadi arkadaşlar hadi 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 hadi. Tamam. Ayakta yapamıyorum ben.
Don't be salty.
Arkadaşlar altmış dörde yüzde yüz yeniyoruz. Geldi Ali. Hayır Melody geldi. Hayır hayır. Öldür öldür çabuk öldür.
Great, now everyone.
Hadi yes. Bizim bir balonla öldürdü. altmışa seksen beş yeniliyoruz. Ya yeniyoruz. Abi hayır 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 lütfen lütfen lütfen. Benim hayır. Hadi hiper hadi. Hiperim de olmuyor. Hiper şarjım da olsa aslında bitecek. Kale bitecek. Hayır lütfen. Abi lütfen bana vur bana. Hayır. Yenildik arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Vallahi ben yapamadım son maçta. altmış üç kupa.